Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonuma tıklamayı ihmal etmeyin. Emeğimin karşılığını alabilmek için aboneliklerinizi de bekliyorum. Zaten güzel bir aile olduk. Büyüdükçe büyüyoruz. Daha kocaman bir aile olalım diyoruz. İnşallah bunu başarabiliriz. Ailemiz büyüdükçe büyür. Keyifli dakikalar geçirmeye hep birlikte devam ederiz diyoruz. Ve şimdi Terazi burcundayız. Terazi burcu Ocak ayı falına sizlerin hepinizi bekliyorum teraziler. Mutlu kalın, neşeli kalın diyorum. Teraziler maddiyatla başladılar gerçekten de. Maddi durumunuz yükseliyor. Çok güzel maddi bir para girişi var. Sevgide bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Küçük bir sorun var, bir kararsızlık var. Ve maddi durumu iyi bir hemcinsiniz var burada. Bu kişiden de yardım alacaksınız diye görüyorum burada. Hanımlar, maddi durumu iyi bir terazi kadını, maddi durumu iyi sarışın bir erkekle tanışma gözüküyor. Eğer sevgilinizle sorun yaşıyorsanız da iki vakit içerisinde bir kararsızlığınız var. Fakat çok güzel bir maddi teklif, kariyer yüksekliğiyle birlikte güzel şeyler yapacaksınız ve bir barış yaşayacaksınız diye görüyorum burada. Ve burada buğday tenli bir terazi kadını var. Sevgide hayal kırıklığı yaşayan ve maddi konuda bir haber bekleyen terazi kadınları var. Buğday tenli esmer olabilirsiniz. Maddi konuda iki vakte kadar haber geliyor. İş konusunda kariyer yükseltebilirsiniz ve zam alabilirsiniz. Sevgide de büyük aşk var. Dargınsanız sevgililerinizle, çünkü bir hayal kırıklığı var. Çok büyük bir aşkla kalbiniz dolacak. Maddi durumu iyi bir erkekle de tanışabilirsiniz sizler, bayanlar. Gerçekten de buğday tenli bayanımıza da kumral bir erkeğimiz geldi. Terazi kadınına kumral bir erkek, esmer terazi kadınına da sarışın bir erkekten geldi. Böyle gördüm. Ve burada ayrılık haberi bekliyorsunuz. Bir konuda bir haber bekliyorsunuz. Belki sevdiğinizden gelecek bir haber. Ayrılmışsınız. Tekrar birleşir miyiz? Beraberlikte sorun var. Bir ayrılık yaşıyorsunuz. Araya birileri girmiş olabilir. Ama sevgiyle tekrar barışacaksınız. Öyle gözüküyor. Ayrıldığınız beraberliğinize bir şans daha veriyorsunuz diye görüyorum ben. Teklif var burada. Bir teklif gelmemiş henüz. Kıskançlıklar var, düşmanlıklar var. Fakat 3 gün içerisinde siz de ayrılık kararından dönüp barışmaya karar vereceksiniz terazi burcu. Gerçekten bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Aşkta büyük üzüntü var. Belki sevdiğiniz insana kötü davrandınız.
Olaylar oldu. Birileri aklınıza girdi. O yüzden ayrısınız beraberlikte. Maddiyatı dengeliyorsunuz ve üzüntü yaşıyorsunuz. Bir hayal kırıklığı var. Belki hayatına birini aldı. Biz ayrıldık. Aslında ayrılmamamız gerekiyordu diyorsunuz. Özellikle buğday tenli terazi erkeği. Ayrılıkla ilgili, aşkla ilgili bayağı sorunlarınız var. Maddiyatı dengeliyorsunuz ama 3 vakit içerisinde gördüğünüz gibi belki de ikinci sene oluyor. 2 senedir belki de sevdiğinizden ayrısınız. Belki 2 seneden de biraz fazla olacak ayrısınız. Fakat güzel bir birleşme teklifi var burada. Bakın bir teklif var burada. Tekrar barış teklifleri var. Tekrar birleşme teklifleri var. Belki de evlenme teklif edeceksiniz sevdiklerinize. Evlilik teklifiyle size geliyor erkekler. Terazi kadını hazırlanın. Evlilik teklifleri alabilirsiniz beraberlikte ve tekrar tartıştığınız birisi varsa da terazi erkeği özellikle size söylüyorum. Dargın olanlar sizlersiniz. Bir haksızlık yapmışsınız. Sevdiğiniz insanı çok üzmüşsünüz. Karşı taraf çok verici davranmış ama siz bunu anlamamışsınız. Belki de hayatınızdan çıkarıp hiç olmayacak birini hayatınıza aldınız. Pişmansınız. Tekrar sevdiğinize döneceksiniz. Onunla yapamayacaksınız ve tekrar sevdiğinize bir şans vereceksiniz. Maddi fırsatlar da kapınızda zaten, maddi fırsatla başladınız Ocak ayına. Ocak ayının sonunda da maddi fırsatlar var. Ortasında da maddiyatla ilgili güzel bir teklif. Sonunda da maddiyatla ilgili maddiyatı dengeleme fırsatı var. Bakın burada işle ilgili, stresle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir diyor. Yaşadığınız sıkıntı her neyse. Bakın terazi erkeği veya kadını olun. Terazi burçları için söylüyorum. Dilekleriniz gerçekleşiyor. Endişeler yok oluyor. Bir hayat sevgisi geliyor size. Her ne dilediyseniz olacakmış. Para, zaman ya da çaba hediyeleri. Yeni kariyer fırsatları var. Bir kredi almak ya da bu fırsatlarla birlikte bütün borçlarınızı da ödüyorsunuz ve güzel bir maddi kazanç elde ediyorsunuz. Toprak kraliçesi geldi. Toprak grubu bir kadınla tanışabilirsiniz. Belki sevdiğiniz böyle bir insandır. Çünkü düşünceli, yaratıcı, sıcakkanlı, duyarlı bir insan varmış hayatınızda ve bu kişiyi hayatınızdan uzaklaştırmış olabilirsiniz. Ve etrafındakilerinize zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş diyor bu kart size. Ve tekrar gözden geçirilmesi gereken kararlarınız var.
Toprak dörtlüsü geldi. Gördüğünüz gibi para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları var sizde. Daha az şanslı olanlara verme var, yardım etme var gerçekten de ve adalet kartı geldi. Adil ve uygun kararlar alacaksınız. Doğru bildiğinizi yapın, inançlarınızı savunun ama adil ve uygun kararlarla davranacaksınız. Adaletsizliğe uğradığınız bir konuyu adil ve hakkaniyetle halledeceksiniz. Belki de birisine adaletsizlik yaptıysanız da bu hatanızı telafi edeceksiniz. Siz haksızlığa uğradıysanız da gerçekten de adil ve adaletli davranılacak size de. Hazırsın, hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür. Yani her şey sizin içinizde terazi burçları. Ne isterseniz yapabilirsiniz. İç sesinize güvenin, doğru bildiğinizi yapın, doğru bildiğinizi savunmaktan da vazgeçmeyin ve gerçekten de hak ettiğiniz neyse onu alın. Alabilirsiniz, alacaksınız da. Yaptığınızın nereden dönerseniz dönün kârdır demiş atalarımız. Aşk çekim yasaları var. Aşk çekim yasaları da benzer enerjiler birbirlerini çekermiş. Eğer aşk enerjisi size ait değilse er ya da geç bitermiş. İlk andan itibaren enerjiyi çekim etkisi, titreşimler aşkı belirliyor. Gerçek aşk yaşam enerjisini arttırır. Gerçek çekim yasasında ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır, kaçış olmaz diyor. Eğer çaresiz hissederseniz, inanmazsanız, korku varsa aşkı çekmekte zorluk yaşarsınız. Aşkta bir de siz ne istiyorsanız o olur. Kimse sizi siz istemeden üzemezmiş. Terazi burcu kadını veya erkeği. Bu size geldi. Aşkı bugün çağırın. Gerçekten ne istediğinize karar verin, olacağına inanın. Enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşulları üzerinde çalışın. Doğru tarihlerinizi bilin. Sağlıklı yaşayın, sağlıklı kararlar alın. Doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin. Gökyüzünden size akan pozitif enerjiyle mutlu olun. Her şeyi şansa bırakmayın terazi burçları. Adım atabiliyorsanız adım atın sevdiğinize. Barışmak istiyorsanız barışın. Bu hayata bir kere daha gelmeyeceksiniz. Empati kurmanız gerekiyormuş. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olandır. Bunu sakın unutma diyor kartlar.
size. Ve bir kart daha çekiyorum. Ayrılık kartı var. Eğer ki bir ayrılık yaşadıysanız biriyle, önceden birlikte olduğunuzda bu ayrılık senin hayrına olacak. Sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin, yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın, ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor. Eğer ayrıldıysanız, bayağı bir zamanda olduysa bu kişiyle, belki ruh eşiniz değildi. Belki de yanlış bir karar verdiniz. Asıl sevdiğiniz kişiyi kenara attınız, haksızlık yaptınız. Ondan sonra da bu kişiyle de yapamadınız. Bu ilişki ne size ne karşıdaki kişiye hayır getirdi. Ayrıldınız ama hayrınıza olacak. Belki de ruh eşiniz bir yerlerde sizi bekliyor diyebilirim burada. Karşılıksız aşk, hayal kırıklığı var. Bunu çektiyseniz şu an içinizde bulunduğunuz durum olumlu sonuç vermeyebilir. Ve idealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerlerde sizi bekliyor. Hayalindeki kişiyi sıkça imgele, enerji olarak onu çağır. Nasıl olmasını istiyorsan bunları tek tek kodla. Gece uykuya dalmadan en son onu, son saniyelerde onu düşün. Onu tanımasan da veya uzak da olsan ruhen bağlantıda olduğunuza inan. Onu bekle, ona hazırlan. Sevinçli, inançlı, istekli ol. Onunlaymışsın gibi yaşa ve olmuş bil diyor size burada. Karşılıksız aşk duyup da acı çeken birisi hayatınızdan gitmiş olabilir ve dikkatli olmalısınız. Evren sana işaretler gönderiyor. Evrende senin spiritüel bir yol haritan var. Evren her gün yeni ve net aşk mesajlarıyla seni destekliyor. Evrene, enerjilere, meleklere güven şimdi. Onları dinle. Gönül gözünle yolda gördüğün bir bebek, gökkuşağı, resimler, sayılar ve rehber hayvanlara dikkat et. Mesajlar her yerde diyor sizin için. Son bir kart çekiyorum. Bakalım barış var mı? Evet. Bakınız barışma geldi. Yakında barışabilirsiniz. Büyük dileğinizi içinizden geçirin diyor. Gidin bir mum yakın, mumun üzerine dileğinizi imgeleyin ve gerçekten de barışmak istiyorsanız barışın diyor kartlar ve barışacaksınız. Son kartınızda barışma geldi. Belki karşı taraf da kızgın değildir. Onu bilemezsiniz terazi burçları. O da size bir şans vermek istiyordur. Belki kader birliğiniz vardır. Belki bir şekilde düşmanlıklar görmüş olabilirsiniz. Sevginize bir şans daha verin. Eğer ki bekarsanız, sevdiğinizden ayrıldıysanız bir şans daha verin çok seviyorsanız. Çünkü sevgi bağlarınız kopmamış. Böyle görüyorum ve hala da seviyorsanız birbirinize o şansı verin ve vereceksiniz de. Barış da gözüküyor zaten. Mutluluk da gözüküyor. Uğradığınız hayal kırıklığı, yalan dolan, İç sesinizi dinleyerek atacaksınız. Gerçekten kalbinizin arzusu neyse onu yapın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla, sevgiyle, mutlulukla kalın. Hoşça kalın, neşeli kalın diyorum. Keyifli, mesut, bolluk, bereket dolu günler, bolluk, bereket dolu bir 2021, sağlık, sıhhat dolu bir gelecek diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi çok seviyorum teraziler. Hoşça kalın.